Merhaba sevgili dinleyenler, yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Ve ben de hoş buldum. Merhabalar Gözlü Bey, nasılsın? Sana sorayım.
Ve bıyıklı ve evet sen de.
<laughs> Hep dinleyiciler, hep dinleyiciler.
<laughs> İyiyim, teşekkürler.
Yani bu kadar da dinleyicilerimizin üzerine durman gerçi güzel bir özellik. Neyse, bir şey demiyorum. Beni unutabilirsin. Ben kimim ki falan diyormuşum.
<laughs> İsmet Kimki'ye döndü olay.
O değil de beni oğlunun yanına gömer miydin?
Dur oğlum.
<laughs> Birden hızlı girdim.
<laughs> Aynen, çok hızlı oldu.
Neyse, dur, tutamadım kendimi. Pardon. Neyse, sen devam et, buyur.
Tamam, filmimize geçeyim o zaman ben. Evet, bu haftaki filmimiz orijinal ismiyle Mandarin, İngilizce adıyla Tangerines, Türkçe adıyla Mandalina Bahçesi. Gürcistan-Estonya ortak yapımı bir film. 2013 yılında çıkmış, yaklaşık 1,5 saatlik bir süresi var. Yönetmen Zaza Uruşadze. Filmimiz Gürcistan-Estonya ortak yapımı olunca hani bildiğimiz aktörler, isimler haliyle yok pek fazla. Konusunu da şöyle bir anlatayım. 92 yılında geçiyor film ve o dönemin Gürcistan'ında bir iç karışıklık mevzusu var. Abhazya bölgesinde Çeçenlerle Gürcüler arasında bir, nasıl diyelim, Abhazya Özerk Cumhuriyeti'ne doğru ilerleyen bir aslında iç savaş söz konusu. Filmimizdeki ana karakterimiz Estonyalı. Bu bölgede yaşayan Estonyalıların köyleri var ve bu savaştan ister istemez etkileniyor. Hatta çoğu Estonyalı kendi memleketine, Estonya'ya dönmüş. Gürcistan'da yaşayan ve bu köylerde hayatlarını sürdüren. Bu iç savaştan etkilenmişler ve köylerine dönüyorlar. Fakat iki Estonyalı köy terk edilmiş olmasına rağmen mandalina bahçelerini bırakmıyor ve dönmüyorlar köylerine. Bu esnada bahçelerinde, yakınlarında çatışma çıkıyor ve bu çatışma sonrası iki yaralıyı hayatta tutmayı başarıyorlar ve bu yaralılardan biri Çeçen, biri Gürcü. Böyle enteresan bir konu, bir tema işliyor bu film. Anlayacağınız üzere savaşa dair, savaşın etkilerine dair, belki de gereksizliğine dair bir anlatı sunuyor bize. İstersen bu noktadan itibaren birlikte bir konuşalım.
Evet, film aslında hikayesi çok sade, bir o kadar da vurucu bir film. Belki de vuruculuğu bu sadeliğinden geliyor. Yani hepimizin yaşadığı, yaşayabileceği, gördüğü, görebileceği çok sade, normal bir atmosferde karşımıza çıkartıyor bize hikayeyi. Ben hani filmin atmosferini zaten işte Abhazya tarafındaymış, bu Gürcistan'ın kuzey tarafına düşüyor, Rusya'nın altında. Oradaki 92-93 yıllarındaki Abhazya-Gürcistan Savaşı esnasını anlatan bir film. Gürcülerle işte Abhazların arasındaki o topraktan kaynaklı olan savaşla alakalı. Ya savaştan bahsetmişken karşılıklı olarak yaklaşık 2000 dolaylarında işte ölüm gerçekleşiyor. 2200 işte Abhazya tarafında, 2600 civarı Gürcüler tarafında. Gürcüler biraz daha fazla zayiat verip biraz daha fazla kayıp insan oluyor savaş esnasında. Böyle bir savaşın hani anlatısı var filmde zaten. Ve oradaki köylüler savaş başladıktan sonrasında gitmişler. İlginç bir şekilde işte oranın yerlisi etnik şey durum itibariyle eskiden yerleşmişler muhtemelen Estonyalılar bizim başrol karakterimiz ve komşusu Magnus. Onların ikisi mandalina hasadını gerçekleştirip ondan sonrasında gitmeyi düşünüyorlar. Ailelerini göndermişler ve yani ilginç bir şekilde hani savaş var, can tehlikesi var netice itibariyle fakat o mandalinaları toplayıp öyle gitmeyi düşünüyorlar. Çünkü hani savaşla bir alakaları olmadıklarını düşünüyorlar benim anladığım kadarıyla. Savaşı da desteklemediklerini ya da savaş olmaması gerektiği düşüncesi içerisindeler diye anlıyorum ben aynı zamanda. Bizim Magnus tabii ki aynı zamanda mandalinalarını korumak için ekstra bir gayret, çaba ve endişe içerisinde. Şunları toplayayım bir an öncesinde gideyim falan diye. Ama onun amacının da salt mandalinaları satıp parasını almak gibi değil de yani mandalinalara ayrı bir değer atfedip bunu güzel hasadı ortada bırakmak istemedim. Yani bunlar da zayi olmasını istemedim mahiyetinde bir anlatı söz konusu onun tarafından. Bizim başrol yaşlı adamımızın zaten Ivo'nun çok öyle hani maddi bir şeyin olmadığını zaten anlıyoruz. Çünkü film bize komple onun insani yaklaşımını aynı zamanda anlatıyor diye düşünüyorum. Film bu noktada gerçekten çok etkileyici. Çok sade, çok sakin ve savaşın acımasızlığını ve belki de bir noktada saçmalığını güzel bir şekilde anlatıyor. Bireylere indirdiğimiz zaman aslında ne kadar hani boş bir iş olduğunu bir kez daha anlıyoruz diyebiliriz filmle alakalı. Çünkü film düşman olan tarafları ayrıksı bir şekilde bireysel olarak ayırıp onların kişisel alemine odaklanıp düşünce yapısı, dünyası, ailesi, hayatı ve gelecekteki yapacakları meseleleri genişletip savaşın aslında hayatlarında küçük bir yer tutan alakasız olabilecek derecede değersiz belki bir şey olabileceğini anlatıyor diye düşünüyorum ben. Gürcü de aynı şeyi düşünüyor. Hele bizim zaten diğer Çeçen Ahmet paralı asker. Hani kendi vatanını falan da savunmuyor. Belki Müslümanlık <laughs> itibariyle gelmiş, belki para için ki para için olduğunu da söylüyor. Kendisi gelmiş savaşıyor ama mesela onun için de çok ayrı bir şey. Asker belki ama mesela hayatını tehlikeye atmış, para için gelmiş falan. Böyle kutsal değerler meselesi de bir noktada soru işareti. Hani Gürcü'nün mesela düşüncesi şeyi falan. Ki ileri vadede zaten onları da çürütüyor. Biz diyor mesela Müslümanlara Hristiyanlık dinine çok saygı duyarız diyor mesela. Hani karşı tarafın dinine saygı duyuyorsun.
Herkes kendi toprağında bir şekilde yaşıyor, işine devam edecek falan. O zaman neden savaşıyoruz gibi bir soru çıkartıyor. Filmin tamamında bunu işliyor bir de. Güzel bir şekilde işliyor ki bu Gürcü Niko'nun da zaten biz bir tiyatro oyuncusu olduğunu görüyoruz. Aslında sanatla uğraşan bir insan savaşla ne işi var şeklinde bir atmosfer durum. Film genel olarak bize yani genelinde girişinden sonuna kadar bu savaşın ne kadar anlamsız bir savaş olduğunu belirtiyor. Bir de şunu söyleyeyim sana, mikrofonu sonrasında vereyim. Benim aklıma bu filmi izledikten sonrasında bu 30 yıl savaşları, 100 yıl savaşları diye belirttiğimiz Avrupa'daki savaşlar vardır. Sınır değişmez. Yani o Fransa, Almanya, İngiltere, o aradaki hani kavimler diyeyim artık oradaki milletler sürekli amansız bir şekilde birbirleriyle dövüşürler. Hiçbir oynama olmaz. Hani <laughs> bu neticede ne olur? İşte ölenler olur falan. Sürekli zayiat, sıkıntı ama netice var mı yok gibi bir durum oluşuyor. Bu savaş da bu film de bana bunu anlatacak şekilde bir etki oluşturdu diyeyim sana vereyim.
Sadeliği konusuna kesinlikle katılıyorum. Hani çok az karakter ve alanla savaşın anlatısını yapmayı başarmış. Bu anlamda bence güzel bir ifade biçimini benimsemiş film. Müzikleri de çok hoştu. Geleneksel bir müzik vardı zaten. Gürcülerin geleneksel bir enstrümanı kullanılmış. Sanırım ismini hatırlayamadım şu an. Bitiş müziği haricinde ben filme çok uyumlu olduğunu düşünüyorum müziklerin. Zaten çoğunlukla bir müzik üzerinden ilerlemiş. Hani aralarda yine vardı ama onun haricinde hani Gürcistan ve Estonya'nın bu zamana kadar izlediğimiz filmler gibi bir şey yokmuş gibi hissettirdi film bana. Hani film kültürü ve sinema kültürü, altyapısı sanki gelişmeye çok müsaitmiş gibi hissettirdi bu film. Yani oyunculuklar olsun bazı konulardaki, yani mesela ölümcül yara alıyor. Sadece başına bir şey sarıp geçmişler <laughs> falan böyle. Hani bu tür eksiklikler göze çarpabiliyor bazı noktalarda. Nitekim hani bu kadar ağır yaralı adamların hani bir anda sinirlenip ayağa kalkması falan, niye hala gitmiyor madem havasına büründürüyor. Ama şimdi ben eksilerle başladım ama bunları söyleyeyim, bir kenara bırakayım, filme sevdiğim yönlerine döneyim diye anlattım baştan. Hani buradaki düşük bütçe olayı hissedilebiliyor, oyunculuklar hissedilebiliyor falan filan. Ama bunun yanında filmin anlatısındaki sadelik bence çok hoş. Hissettirdiği de çok hoş bence. Zaten iki düşmanın hayatta güç bela kalıp hani sırf ev sahibine saygılarından ötürü birbirlerini dinlemek zorunda kalmaları teması hoş bir fikir olmuş. Hani düşmanlıklarını temellendirmeye çalışmaları fakat bunun aslında Altının boş olması hoş açılmış diyeyim. Hani zamanla zamanla açılıyor zaten. Orada iki karakterimiz, işte mandalina bahçelerine sahip çıkan iki karakterimizin, özellikle genç olan Margus'un hayat üzerine, yaşam üzerine daha bir isteği arzusu var gördüğümüz kadarıyla. Ivo ise yaşından ötürü muhtemelen daha çok ölüm görmüş, daha çok ayrılık görmüş. Mesela içki sofrası kurulduğunda Ivo ölüme içerken Margus bir türlü içine sinmiyor. Ben ölüme içmek istemiyorum diyor. Ben hayata içmek istiyorum. Zaten mandalina bahçelerinin zayi olması düşüncesi adamı inanılmaz rahatsız ediyor. Hani orada bir hayat, bir emek, bir getiri, bir çalışma var. Onun zayi olması adamı inanılmaz rahatsız ediyor.
Bence Ivo'nun orada şey de var.
Hani
Filmin sonunda bağladığımızda yani oğlunun vefat etmiş olması onun anlamsızlığına çıkardığı o altyapı ve psikolojik durumun da etkisi var.
ha, kesinlikle evet, oraya bağlayacaktım. Yani zaten orada terk etmemesinin sebebi ne orada görüyoruz. Ivo'nun hala orada kalmasının sebebi. Yani ölüm görmüş ve savaşın anlamsızlığını orada artık kabullenmiş bir adam Ivo. Hani kimin öldürdüğü oğlunu fark etmiyor onun için. Çünkü her iki tarafta o savaşın ortağı olduğu için herhangi birinin onu vurması, öldürmesi bir şey ifade etmiyor Ivo için. Yani savaşa dahil olmuş herkes suçlu onun gözünde. Aslında film boyunca o iki karakter üstünden, o iki düşman karakter üstünden bunu anlatmaya çalışıyor. Yani saçma sapan bir şeyle uğraşıyorsunuz der gibi. Hani bu anlamda bence dediğim hani olaylar dışında, bu oyunculuklarda bilmem neydi. Bunlar dışında hoş bir anlatısı olduğunu söyleyebilirim.
Dediklerine katılıyorum. Bu arada filmin bütçesi gerçekten sınırlı. Az bir şekilde gerçek yapıyorlar. Estonya, Gürcistan ortak yapımı bir film. Filmde zaten dört tane ana karakterimiz de var. Hani dar bir alanda. Fakat şöyle savaş filmi denilince insanın aklına gerçekten top, tüfek, çatışma, işte karşılıklı sürekli bir cephe atmosferi falan gibi şeyler bekliyoruz. Film çok farklı bir cepheden çok güzel bir şekilde bakmayı bence başarmış. Yani normal insanların hayatında savaş ne anlam ifade ediyor şeklinde. Bunu bence Idiosmotri'de de biraz görüyorduk. Köyleri talan edilmiş insanlar. Evet, orada savaşın çok acımasız yönlerini net bir şekilde gösteriyordu. Askerlerin yaşamı, oradaki zulümler amenna. Ama işte mesela oradaki halkın yaşadığı unsurları bir yan mesele olarak değil de filmde esas olarak alıyor. Aslında savaşı yan perdede sunuyor fakat yan perdede sunduğunda dahi hayatı ne kadar etkilediğini mükemmel bir şekilde gösteriyor.
Filmde biz normal o patlama ve çatışma sahnesini de sadece ses olarak duyuyoruz hatta ve yani bir tane bombalama görüyoruz. Sonrasındaki Margus'un evi yanıyor maalesef. Orada benim çok içim acıdı hakikaten Margus'u. Yani empati yapıyorsunuz belli bir süre sonrasında ister istemez oradaki karakterlere. Hiç alakası olmayan kendi köyünde mandalina toplayan bir adam belki ömrü boyunca emek etmiş olduğu o evi patlatılıyor, yakılıyor, mandalina bahçesi bombalanmış oluyor. Yani böyle boş bir neticeye çıkması, o adamın bütün emeğinin bu şekilde başkalarının savaşından dolayı zayi olması gerçekten kötü. Hani savaşın da netice itibariyle çok bir kazananı olan bir durum olmadığı için, neticesinde bildiğimiz için mevcut savaşın insanların hayatlarını ne kadar kötüleştirdiğini, hayatlarını, ömürlerini netice çıkardığını görüyoruz. Ki bunun en net neticesini de zaten Ivo'nun oğlunun savaşta vefat etmesi itibariyle ona, yani onun hayatından perde indirmesi olarak da yorumlayabiliriz belki. Yani daha önemli ne olabilir ki? Margus belki evini kaybetti, ailesi güvende Allah'tan ama mesela adam genç oğlunu diyebileceğimiz yani neticesi itibariyle işte savaşta ölümünü şahit oluyor ve mesela bundan bir hamaset duymuyor. Adam yani öyle bir üst düzeye çıkmış diye düşünüyorum ben. Bir de bir noktada tabii ki bu insanlar aslında komşu, yani bir arada iç içe yaşayan insanlar. Mesela savaşı yine incelediğim zaman işte mesela yerli orada yaşayan Ruslar, <laughs> Estonyalılar var görüyoruz filmde, Abhazyalılar, işte Gürcüler, Gürcülerin yanında Ermeniler belki bir noktada. Orada yaşayan kim varsa ona göre sağda solda kime yakınlarsa, kimi hissediyorlarsa bununla alakalı işte katılmışlar, savaşmışlar, böyle bir atmosfer oluşmuş. Hani girmişler içeriye, belki komşular da hakikaten. Bunun mesela ne kadar acı bir neticeye çıktığını görüyoruz filmde genel itibariyle. Bir de şöyle bir anekdot vardı konuşurlarken Margus'la Ivo arasında, işte ben buna diyor Margus Narenciye Savaşı diyorum diyor. Neden, ne alakası var senin mandalinlerinle deyince Ivo onun üzerine işte diyor benim şey bunun toprak savaşı, yani toprağı elde etme amacıyla çıkan bir savaş diyor. O da benim mandalinalarımın toprağı üzerinde bir savaş diyor. <laughs> Bununla alakalı böyle şeyler var. Yine mesela Cumhuriyet'ten bir ana anekdot vardı. İşte mesela orada işte yabanda geçiyor. İşte mesela köylüye gidip anlatıyorlar vatan elden gidiyor mahiyetinde, işte mesela o da diyor ki benim diyor vatanım şu tarlanın sınırını gösteriyor şurasıdır diye. Aslında Margus'un yaklaşımı biraz o şekil olmuş. İnsanların kendi hayatı durumuyla alakalı oraya zarar gelmediği müddetçe belki hayatına devam edecek. Herkes hakikaten kendi normalde hayatının sürecinde ama işte savaşlar belli iradelerin, belki de siyasi iradelerin insanları yanlış bir şekilde sevk etmesinin sonucunda ortaya çıkan feci neticeler doğuruyor diyelim. Allah'tan çok geniş çaplı, büyük, çok zayiat verdiren bir belki savaş olmamış diyebiliriz ama savaşın her türlüsü kötü diye yine belirtebiliriz zaten. Bununla alakalı çok şey bahsettik ama daha öncesinde. Önümüzdeki filmlerde de bu arada gerçekten çok fazla savaş filmi izleyeceğiz. Onu da şimdiden belirtmiş olalım. 4-5 tane savaş filmi farklı yönleriyle ele alacağız. Bununla alakalı çok şeylerden bahsedeceğiz muhtemelen.
Ama filmin içerisindeki ufak göndermeleri de söyleyeyim ben, oradan toparlayalım olmadı. İşte bu Ivo, yani mesela o ev içerisindeki söz vermeye yönelik durum. Hani işte malum Çeçen Ahmet işte şey diyor. Sen benim sözümü mü sorguluyorsun mahiyetinde Kafkasyalı olarak? Yok diyor, insan olarak söz verilmesi ve sözün tutulmasına gerçekleştikten sonra sıkıntı yok diyor. Mesela ırkın bir önemi yok. Milliyetçiliği bir köşeye atıyor aslında mesela film esnasında. Hani böyle ufak tefek güzel ayrıntılar var. Bu arada bir tane şey var. Hata nezdinde Ahmet namaz kılıyor hatırlarsınız. Niko arkadan geçiyor, o esnada arkasına bakıyor.
Ha, evet, arkasına bakıyor.
<laughs>
Allahu Ekber dışında bir şey söylemiyor falan. <laughs>
Evet, Semiyallahu lümen hamide falan demesi lazım normalde. Bu arada Ahmet'i oynayan oyuncu da Gürcü gerçek hayatta. Belki de ondan kaynaklı çok vakıf olamamışlardır.
Yani tabii, evet, oraları çok şey yapmamışlar da mesajı aldık ama biz.
Aynen, aynen o şekilde bir durum var dediğin gibi.
<laughs>
Mesela Çeçen Gürcü müziklerini seviyor. Bizim Gürcü sevmiyor. Hani tiyatrocu muhtemelen başka filmler diyor. Onu da mesela güzel hazırlamış. Hoş bir anekdottu bence. Bütün film boyunca zaten oradaki kaseti sardı hatırlarsan. Sonra bizim Ahmet en son arabasına takıyor o kaseti, dinleye dinleye gidiyor bizim Niko'nun sevmiş olduğu müziği diyelim. Mesela orada da güzel bağlamışlar. Ve filmin en son vurucu güzel sahnelerinden bir tanesi ki çok yerde sosyal medyada da karşımıza çıkıyor. Nikov'un vefatının ardından işte bunlara geliyorlar. Mesela o da öyle. O sahne de öyle. Şimdi bu Abazyalılardan bir ekip geliyor. Ardından Ahmet'e soruyorlar. Sen diyor Çeçen misin gerçekten? Çeçence bir şey söylüyor. Söylüyor, bu ne demek diyor falan. Anlamıyor da. Doğruluğunu teyit edemeyince vurun bunu diyor. Ya adam senden. Tamam mı? Mesela şüphe. Kafana göre adamı öldürüyorsun. Ne kadar saçma bir durum yani hakikaten. Oradan Niko filmin başından beri düşmanlık yapmış olduğu Ahmet'in tarafını tutup artık onun kurtulması için ateş ediyor. Aslında insanların bir arada kaldıktan sonrasında ne kadar uzlaşabileceklerini ve kaynaşabileceklerini de görüyoruz. Onlar iki düşman, birbirini tanımayan fakat tanıdıkça nasıl da bir araya geliyorlar. İşte bence savaş insanları buna yöneltiyor. Karşı tarafı gösterilmek istenen şekilde görmeyi netice veren bir kör gözü oluşturuyor insanlarda diyeyim. En son orada işte Niko'nun vefatıyla beraber Ivo onu oğlunun yanına gömüyor ki oğlunun öldüğünü de orada anlıyoruz. Hatta bir Gürcü öldürmüş. Ahmet soruyor ki sen bir Gürcü diyor oğlunun yanına gömdün. Ve bizim Ivo diyor malum işte herkesin bildiği üzere ne fark eder diyor. Bir şey fark eder mi diyor. İşte Ahmet'e soruyor. Ahmet de fark etmez diyor, en son kabulleniyor. Çünkü insan insan nihayetinde bunu güzel bir şekilde bence hoş bir sahneyle veriyor diyelim, çok çarpıcı bir şekilde diye belirteyim. İstersen oradan puanlamaya geçelim.
Ben de birkaç cümle kurayım onunla ilgili, son sahneyle ilgili. Aslında savaşın anlamsızlığına dair çok önemli bir sahne bence o da. Dediğin gibi Çeçen olan birini yine diğer Çeçen tanımıyor ve öldürmeye kalkıyor. Her ne kadar düşman olduğunu zannetse de arasında bağ kurmuş Niko onu kurtarmak için öldürüyor diğer sorgulayanları. O gerçekten önemli bir sahneydi. Hani Adamın, Ivo'nun yani oğlunun ölümündeki ne fark eder ifadesi aslında tam o sahnede canlandırılmış gibiydi yani. Hani Gürcü, Çeçen, onlar karışmıştı o son sahnede, son çatışma sahnesinde. Düşmanların kimlikleri değişmişti. O anlamda savaşın anlamsızlığına dair güzel bir sahneydi deyip ben de puana geçeyim hemen. Evet, Gürcistan Estonya yapımı Mandalina Bahçesi IMDb'den 50 bin kişinin puanlamasıyla 8.1 puan almış. Metascore'dan da 73 puan almış diyelim. Sana bırakayım.
Evet, puanı gerçekten yüksek. IMDb Top 250'de zannediyordum ben zaten. Fakat şeyde göremedim. Şimdi baktığım zaman 8.1, çünkü Top 250'ye girecek film neticede hani böyle ucunda olanlardan bir girmiş sayalım bence bu tatlı filmi diyeyim. Çünkü gerçekten çok etkileyici. Bir de Hollywood yapımı bir film değil de böyle filmlere karşı biz zaten ekip olarak çok hoşumuza gider. Mesela Avrupa yapımı olur, İran olur, Hint olur fark etmez. Farklı bir yapım kültürü ve atmosfer içerdiği zaman o daha güzel oluyor diye düşünüyorum ben. Böyle saflıklı, sadelikle ellerindeki imkanlarla böyle güzel bir, yani iyi bir film çıkarmaları gerçekten hoş olmuş diye düşünüyorum. Oyunculuklar yerindeydi, güzeldi. Hatta Ivo karakteri o kadar bilge, sakin, hayatın yükünü almış bir atmosfer çiziyordu o dinginliğiyle diyeyim. Gerçekten insana bir huzur veren duruşu vardı. Yani ve bence Ahmet bir noktada da onun bu sakinliğinden dolayı da biraz dinginleşti. Hani böyle duruldu film esnasında, huzura buluştu. Herkese huzurlu buluşturdu diye düşünüyorum. Bunu da filmde güzel vermişler. Müzikler de güzeldi. Doğa zaten çok hoş. Yani o taraflarda daha öncesinde gezmiş dolaşmış biri olarak o yeşilliğin, dağların arasında hoş atmosferin havası, durumu gerçekten güzeldir diye ben hani <laughs> bilirim, bu şekilde değerlendiriyorum. Tüm bunları değerlendirdiğimde filmin bana vermiş olduğu o tatlı huzur diyeyim, tatlı hüzün ya da bu şekilde de ifade edebiliriz. Neticesinde filme ben 9 puan veriyorum.
Ben de açıkçası filmi çok beğendim ve çok etkileyici buldum. Anlatmak istediği şeyi güzel anlatıyor, tatlı anlatıyor, hoş bir atmosfer yaratmış. Kısıtlı imkanlarla mı diyeyim artık. Hani vermek istediği mesajı gayet iyi alıyorsunuz ve hissettiriyor da öte yandan. Hani sadece mesaj vermekle bırakmıyor. Bu anlamda çok güzel ve etkileyici bulduğumu söyleyebilirim. Ama eleştirdiğim kısımları da dahil etmek istiyorum ben. Normalde 8 puan verecektim ama en nihayetinde belki de düşük bütçeli, belki de hani bu kültür, bu anlayış gelişmekte o kısımda. O yüzden ben 8,5 puan veriyorum.
Evet, 8.8 diyelim istersen. 8.75'ten yine yüksek bir güzel bir puan vermiş olduk filmin kendisine.
Tamam.
Güzel bir filmle sizlerle beraberdik dinleyicilerimiz diyelim.
Evet.
Filmdeki huzur havası savaşla kaybolmasaydı diyelim. O huzur havasında herkesin yaşaması, mutlu olması itibariyle savaşın anlamsızlığı, ölümlerin uzak olması ve yaşamın lezzetli haliyle beraber böyle güzel sanat şekilde herkesi hayatını idame ettirmesini temenni edeyim. Uzun bir cümle oldu ama çok şey anlattı bu film herhalde bana diyeyim.
<laughs>
Yaşamın anlamı itibariyle de çok şey görüyoruz ya filmde. Bence hoş bir filmdi.
Evet.
Bir sonraki haftayı da hemen söyleyelim dinleyicilerimize.
Doktor Strangelove konuşacağız haftaya. Aslında savaş ayı yaptık ama bu filmle birlikte biraz ona girmiş gibi olduk. Doktor Strangelove'dan sonra savaş filmleri izleyeceğimiz filmler seçtik. Yine 4-5 adet film seçtik savaş ayı olması itibariyle. Bu öncesindeki iki film, bu hafta izlediğimiz ve gelecek hafta izleyeceğimiz Doktor Strangelove. Aslında buna biraz hazırlık <laughs> gibi oldu. Biraz uzattık gibi oldu.
Evet, giriş gibi oldu.
Evet. Onun da duyurusunu böyle hafiften ufaktan yapmış olalım. Haftaya Doktor Strangelove ile görüşelim o zaman diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle.